Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Teşkilat dizisinin setinden kamera arkası görüntüler, Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni paylaşımlar, yepyeni görüntüler, yepyeni karelerden paylaşılan Instagram sayfasında paylaşılan özel paylaşımlardan bir videoyla karşınızdayım. Umarım hazırladığım videoları beğenip Star İşığı kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Kanalımı izlemede kalıp beğeni atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Star İşığı kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.